Beter olsunlar.
Ne yazıyor?
Hüseyin Kenan Romalı kadınları da kendine hayran bıraktı. <laughs> Yakışıklı kemancının müziğiyle kendilerinden geçtiler falan filan. <laughs> Beter olsunlar. Ver bakayım onda ne var? Oho. Bu şehrin kadınları da benim için tehlikeli oldu artık. Desene bugün yollarda yürüyemeyeceğiz. Sana rahat vermeyecek bunlar. Ama Hüseyin Kenan benim kocam.
Efendim canım.
Abicim, tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Yine yıkmışsın ortalığı.
Öyle oldu, ne diyeyim.
Selam söyle.
Ya
Anne ben de konuşacağım.
Tamam abicim, sen de selam söyle. Şşş, durun çocuklar bir dakika.
Versene seslerini duyayım.
Tamam tamam. Al bakalım. Gel.
Dayıcım nasılsınız?
Yo ben de konuşacağım.
Tamam
Bağırmadan.
Versene.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bir şey istemiyoruz. Ne zaman dönüyorsunuz?
Günaydın.
Tamam, hoş geldin Cemil.
Nasılsın Afife?
Cemil dayı.
Oo! Ne kadar büyümüşsün sen öyle.
İşte o Annem vereyim anne.
Gel bakayım.
Ver. Alo.
Cemil dayı.
Koçum be.
Yapma.
Yavaş,
Niye, ne oldu? Kızlar beğenmiyor mu bozulunca? Ha? Buradan da.
Alo abi.
Ne oluyor orada?
Cemil geldi de.
Versene bana. Şunun bir sesini duyayım.
Cemil'in mi?
Kim?
Kenan dayımla konuşuyor.
Cemil abim seni istiyor.
Hayırdır inşallah.
Çocuklar hadi hazırlanın, çıkacağız birazdan.
Tamam.
Geçeceğim seni.
Yavaş.
Gideceğim önce.
Alo. Kemanizade Hüseyin Kenan Bey'le mi görüşüyorum efendim? Beni emretmişsiniz.
Bir sesini duyayım dedim.
Şarkı mı söyleyeyim, şiir mi okuyayım? Nasıl uygun olur sizin için?
Buradan istediğin bir şey var mı? Sevgilin için.
Kimmiş benim sevgilim?
Hadi hadi. Çekinme de söyle.
Teşekkür ederim. Roma'dan bir şey istemiyorum. Sevgilim için. Bir tek sağlığı.
Afife'yi istiyor musun?
Hayır. Size iyi eğlenceler.
Size de efendim. Başarılarınızın devamını dileriz.
Ben çocuklara bakayım, hazırlanmışlar mı?
Afife. Kenan'a ne söyledin? Lamia ile aramda bir şey olduğunu söyledin değil mi?
Yok mu?
Lamia evli bir kadın. Bunları düşünmeniz hiç hoş değil.
Peki o adamla niye evlendi Cemil? Niye durup dururken babası yaşında bir adamla evlendi? Aşkından olduğunu söylemeyeceksin herhalde.
Kim bilir?
Kimmiş Cemil'in sevgilisi?
İlgilenmiyorum.
Hmm. Hayret. Çok ilgili görünüyordun.
Beni ilgilendiren çok daha önemli şeyler var şu an.
Merhaba.
Merhaba.
Yürü şuradan yürü.
Küçücük yer. Nereye kaçabilirsiniz ki?
Merhaba.
Dün bütün gün Veysel'in şirketindeydim.
Bize ne?
Olay günü kimin gelip Veysel'i zehirlediğini öğrendim. Sekreter konuştuklarınızı duymuş tesadüfen.
Ben...
Sen türlü saçmalıklarla kafasını doldurmasaydın şimdi Veysel yaşıyor olacaktı.
Bana bak, arsızlığın yetti artık. Hepimiz neyin ne olduğunu biliyoruz.
Ne biliyorsun ne? Zaten Veysel'den boşanmak istediğimi mi? Boşanacaktık, bitecekti. Ayrılacaktık zaten. Veysel de ölmeyecekti.
Yürü Şükrü.
İçin rahat mı Enise? Heh. Geceleri rahat uyuyabiliyor musunuz?
Hem suçlu hem güçlü diye buna derler.
Ama doğru söylüyor. Sen beni git söyle diye doldurmasaydın belki de bunlar olmayacak.
Ben mi suçlu oldum şimdi? Ha?
Bize ne diye bin kere söyledim sana. Uğraşma dedim.
Şükrü kendine gel. Senin aklın yok muydu? Gitmeseydin o zaman. Aa, günahımı alma.
Ulan Veysel'e oldu. Kendimi hiç affetmiyorum.